Avrupa'nın karanlık tarihi. Köle çocuk Heidi. Verdingkinder anlamını pek çok İsviçreli'nin bile bilmediği, bilenlerin ise konuşmaya çekindiği bir kelime. Verdingkinder kelimesi sözleşmeli çocuk olarak çevrilebilir. Ancak gerçekte bu kelimenin ardında çok büyük acılar gizli. Bu kelime İsviçre'nin toplumsal tarihinde hatırlanmak istenmeyen bir gerçeğin simgesidir. Peyniri, çikolatası, Alp dağları ve bu dağlarda çıplak ayakları ile sağa sola koşuşturan Heidi'siyle meşhur, özgür ve zengin İsviçre on sekizinci yüzyılın sonunda bin dokuz yüz altmışlı senelerin başına kadar çocuk emeği sömürüsünün benzerine az rastlanan bir biçimin uygulama alanı oldu. Avrupa'nın ortasında çocuklar özel pazarlar içerisinde köle ticaretini aratmayacak bir şekilde satılmaktaydı. Batı'nın çok sayıdaki insani eksikliklerinden yalnızca bir tanesi olan bu uygulama, sözde doğrudan demokrasinin olduğu, insan hak ve hürriyetlerinin korunduğu İsviçre gibi bir ülkenin çok yakın tarihinde bunun bir tür kölelik sistemi olduğu ancak bin dokuz yüz yetmiş dört senesinde idrak edilince bir yasayla kaldırılmıştı. Bu konu uzun yıllar İsviçre'nin konuşmaktan dahi kaçındığı bir tabu haline gelmiş, üstü örtülmüş, hala da örtülmeye devam edilen bir konudur. bin sekiz yüzlü yıllarda tarım henüz makineleşmemiş ve tamamen insan emeğiyle yapılabiliyorken, İsviçre'de çiftliklerin ucuz iş gücü ihtiyacını karşılamak için devlet ve kilise farklı bir yöntem geliştirdi. Verdingkinder, yani sözleşmeli çocuk işçiler. Devlete borcu olanların, boşanan çiftçilerin ve farklı etnik kökenden gelenlerin çocukları, anne babası ölmüş veya ailesi cezaevinde olan çocuklar veya kendisi suç işleyen çocuklar devlet ve kilise onayıyla ve aracılığıyla çalıştırılmak için başka ailelerin yanına yerleştirildi. Papazların önderliğinde ailelerden toplanmış olan çocuklar çiftliklere kiralık olarak verilir veyahut şehirlerde kurulan çocuk pazarlarında dört yaşındaki çocuklar bile ev ve çiftlik işlerinde çalıştırılmak için satışa çıkarılırdı. Genellikle ucuz iş gücü ihtiyacı olan çiftlik sahipleri tarafından satın alınan bu çocuklar anne ve babalarından bir daha görüşmemek üzere ayrılıyorlardı. Bu andan itibaren artık çocukları arayan, sorunlarını dinleyen, tecavüze uğradıklarında veya işkence gördüklerinde sahip çıkan olmazdı. Bu çocuklar diğer aile bireyleriyle yemek yiyemezlerdi. Dayak sıradan bir günlük olaydı. Pek çoğu yeni aileleri tarafından kötü muameleye tabi tutuluyor, psikolojik ve fiziksel olarak istismara uğruyordu. Okul ve eğitim pek çoğu için hayaldi. İçlerinde küçücük çocukken tecavüze uğramış olanlar, hasta olduğu zaman doktora götürmediği için ölenler olmuştu. Böylece ahırlarda hayvanlarla birlikte yaşayan, çoğu kez yalnızca bir çuvaldan ibaret elbiseleri içinde yalın ayak ve hemen hemen her zaman aç olan bu çocuklar toplumsal hayatın, olağan, alışılmış bir parçası olarak kabul gördü. Çünkü onlar devlet politikasıyla bu toplumun gözünde suç işleyen, boşanan, fakir ailelerden kurtarılıp Özgürlüğe ulaştırılan çocuklardı. Tarihçi Marco Leuenberger, Birinci Dünya Savaşı sırasında Bern kantonundaki çocukların yaklaşık yüzde onunun bu statüde olduğunu belirtiyor. bin dokuz yüz otuz yılında tüm tarım işçilerinin yüzde yirmisi on beş yaş altındaki çocuk köle işçilerdi. Bunların içinde sadece otuz beş bini gün ışığına çıkarılmıştı. Ancak gerçek rakamın bunun iki katından fazla olduğu tahmin ediliyor. bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz yetmiş yılları arasında bu şekilde yabancı ailelerin yanında yetişmiş sözleşmeli çocuk sayısı yüz binlerle ifade ediliyor. on üç Şubat iki bin on iki tarihinde İsviçre'nin Biel-Bienne şehrinde düzenlenen bir söyleşide bazı Waisenkinder tanıkları yaşamlarını şöyle anlatmışlardı.
Wenn ich im Kinderheim kein Frühstück bekommen habe, weil ich
Yatağımı ıslattığım zamanlarda bana yemek vermezlerdi ki uzun zaman ıslattım.
das Bett genässt habe.
O zamanlar hep aç kalırdım.
Ich war lange, lange bettnässt.
Ein Erziehungsmittel.
İş bir eğitim yöntemi olarak görülüyordu. Ancak çoğu çiftçi ailelere verilen çocuklar iş gücü olarak kullanılıyor, suistimale uğruyorlardı.
Her gün sadece çalışmak ve dayak vardı. Çıplak ayaklarıyla Alp dağlarında koşuşturan Heidi'nin de aslında bir Waisenkinder olduğu söylenmektedir. İsviçre'nin kalkınmasında büyük emeği geçen çiftliklerin asıl mimarı bu çocuklar oldu. Bu çocukların sömürülmesiyle hem devlet hem de çiftlikler zengin olmuştur. Waisenkinder uygulaması için resmi özür İsviçre hükümeti tarafından ancak on bir Nisan iki bin on üç tarafından yapılmıştır. Yakın zamanda İsviçre'nin Zürih şehrinde açılan bu çocuklarla ilgili serginin anı defterine bir genç kızın yazdıkları aslında her şeyi anlatıyordu. Bunlar bizim özgür ve zengin ülkemizde mi olmuş? Çok üzgünüm. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesi için videomuzu beğendiyseniz beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.